Kısa bir aranın ardından Profesör Doktor Osman Müftüoğlu ile Yaşasın Hayat tüm hızıyla devam ediyor. İzleyicilerimizden her hafta o kadar çok soru alıyoruz ki yine bu bölümü izleyici sorularımıza ayıralım dedik. Zayıflama kahveleri hocam her yerde de karşımıza çıkıyor, sosyal medyada da vesaire, zararlı olur mu, olabiliyor mu diye izleyicimiz soruyor.
Ben kendi adıma söyleyeyim, zayıflama ile ilgili herhangi bir ürün önünüze çıktığı zaman görür görmez kaçın. Yani zayıflamanın hapını bulduk, çayını yaptık, çay bilmem nesi yaptık. Bir ara vardı bir zayıflama çayı, içinde sinameki var. Hatta bir doktor arkadaşımız onun reklamını bile yapmaya kalktı. Ayıp etti bence.
Hı hı.
Burada bu zayıflama kahveleri sorusu bana da çok soru gelen bir soru. Şimdi burada hemen söyleyeyim.
Evet.
Buradan Tarım Bakanlığı'na bir kez daha mesaj gönderelim. Zayıflama ile ilgili bir ürünün herhangi bir şekilde sosyal medyada ilanını gördükleri anda o influencer'ı çeksinler ve sorgulasınlar. Sen bunun zayıflama ürünü olduğunu neye dayanarak söylüyorsun diye. Çünkü bu firmalar bu ürünleri yaptıkları zaman parayla tuttukları influencer denen genç hanımlara veya bu figürlere, sosyal medya figürlerine ay ben bunu aldım 20 kilo verdim, ben bunu kullandım. Yalan dolandan ibaret. Çayla zayıflanmaz. Kahveyle zayıflanmaz. Ben de merak ettim. Geçen gün içeriğine baktım. İçinde vitaminler var. B1, B6, B12. Karnitin diye bir sosyal medya zamparası var. Böyle yağı kasa çevirir, kası yağı çevirir. Yalan dolan. Emin olun ki içinde sibutramin vardır. Yalnız cinsel gücü arttırdığı için pazarlanan böyle macunlar var ya, hepsinin içerisinde ne çıktı? Viagra'daki aktif madde çıktı. Bunların da içinde çoğu zaman zayıflama için satılan bu tip ürünlerin içinde sibutramin konur. Sibutramin yasaklanmış bir zayıflatıcıdır. Kalp aritmilerinden dolayı kısa bir sürede sizi öldürür. Zayıflama çayı içti öldü. Zayıflama bilmem tozu içti öldü denenlerin çoğu bu nedenle hayata veda eder. Buradan bizi izleyenlere uyaralım. Zayıflama kahvesi diye bir kahve yoktur. Hiçbir zaman bu sosyal medya maskaralıklarına kulak asmasınlar. Ha bu arada bir şey daha söyleyeyim sosyal medya deyince.
Buyurun. Tabii.
Bu ara her zaman zaten vardı ama çok sık bir şekilde yapay zekaya beni konuşturarak romatizma ilacı, romatizma kremi, prostat ilacı, cinsel gücü arttıran haplar, işte ne bileyim cildi güzelleştiren haplar gibi bir takım zırvalıklar pazarlanıyor. Benim hiçbir böyle bir ürünü önermem, anlatmam mümkün değil.
Hı hı.
Benimle ilgili bir ürünü yan yana gördükleri anda anında üstüne bir çarpı koysunlar. Bir sahtekarlıktır. Ben hiçbir ürünün reklamını yapmam.
Hı hı.
Hiçbir ürünü tavsiye edeceksem de öyle sosyal medyadan ağız konuşturarak değil, tavsiye ederim ama zaten mesleki olarak böyle bir tavsiyede etik olarak bulunmamız da doğru değil.
Peki kış yaklaşırken hangi aşıları yaptırmamız gerekir Osman Hocam diyor bir izleyicimiz.
Tabii ki hemen hiç düşünmeden özellikle 50 yaş üstü çoklu hastalığı olanlar, 65 yaş üstü tekli hastalığı olsalar bile 65 yaş üstünün grip aşısını yaptırması lazım.
Çünkü grip aşısı gerçekten önemli bir aşı. Ama bu kış aşılarının içerisine zatürre aşısını da koymak lazım. Zatürre aşısının şimdi neredeyse 20-25 yıl etkili olanı çıktı. O çok rahat, bir defa yaptırıldı mı 20 yıl bir şey gerekmiyor. Ama grip aşısının her yıl tekrarlanması lazım. İyi haber verelim buradan. Önümüzdeki birkaç yıl içinde bütün virüslere etkili bir grip aşısı çıkacak. Şimdi elimizdeki mevcut grip aşısı sadece influenza virüslerine etkili grip aşısı. Grip aşısını çoklu hastalığı olanlar, kronik tıkayıcı akciğer hastalığı olanlar, diyabeti olanlar, organ yetmezliği olanlar, organ nakli yaptıranlar, özellikle kalp damar hastası olanlar özellikle yaptırsınlar. Bir de son zamanlarda çok konuşulan influenza ve zatürre aşısı dışında çok konuştuğumuz bir aşımız daha var. Zona aşısı. Onu da bir başka programda Suat hazırlasın konuşalım. Ben çok önemsiyorum zona aşısını.
Evet, onu da mutlaka konuşalım çünkü onunla ilgili sorular da geliyor.
Olur.
Büyüme hormonu takviyesi gençleştirir mi demiş bir izleyicimiz.
Bu da son zamanlarda çok sosyal medyada gördüğümüz bir zırvalık. Bu aslında bu zırvalık 2000'li yılların başında kapatılmıştı. Anti-aging kliniklerinde büyüme hormonu takviyesiyle insanların daha çok kaslanabileceği, evet kaslanabilirsiniz, daha çok cilt kalınlıklarının artabileceği, evet artırabilirsiniz yönünde kampanyalar açılmış ve bu kampanyanın da el altında büyüme hormonunu üreten firmaların olduğu anlaşılmıştı. Ve bunun ilk mağduru dünyadaki bilinen Nick Nolte'dur. Nick Nolte, efsane artist Nick Nolte sonunda akromegali oldu ve hayata maalesef çok kötü bir şekilde veda etti. Bu hormonu uygulayan klinikler var. Sosyal medyada imiş. İnanmadım, bir hasta bana gösterdi. Üstelik gösterdiği kişi de bir kadın doğum uzmanı. Hiç alakası yok kadın doğum uzmanıyla büyüme hormonunun, ama anti-aging yaptığını, ömür uzattığını iddia ederek bu hormonun mikrodozlarda yaptığını falan söyleyerek uyguluyorlar. Ben biliyorum ki pek çok kişi uyguluyor. Buradan bizi izleyenlere bu mesajı da verelim. Sakın ha sakın büyüme hormonunun yanına bile uğramayın. Büyüme hormonu sadece büyüme çağındaki çocuklarımız için çok önemli, faydalı. Ama onlarda bile cüceliğe yol açabilecek bir büyüme hormonu eksikliği yoksa boy uzatmak amacıyla asla uygulamayız. Çünkü akromegali dediğimiz ağır bir endokrinolojik hormonal bozukluğa yol açabilir ve erken öldürür. Tansiyonla vesaireyle, şekerle.
Ne kadar tehlikeli aslında.
Çok tehlikeli. Ama esas problem şu. Büyüme hormonu genç kalayım, gençleşeyim diye uygulanan sosyete hanımlarına ve sosyete beylerine buradan bir mesaj verelim. Büyüme hormonu bu yaştan sonra sizi ancak hızlı öldürür. Neden? Çünkü biz artık 50'sinden sonra büyümüyoruz. Ancak yaşlanıyoruz. Büyüme hormonunu arttırdıkça siz yaşlanmayı hızlandırırsınız.
Doğru.
Eğer yaşlanma gazına basmak istiyorsanız vücudunuzun büyüme hormonu yaptırmaya devam edin. Belki birazcık kaslanır, birazcık güzel cilde birkaç yıl için sahip olabilirsiniz ama ömrünüzden Minimum 5 yılı törpülersiniz, 10 yılı bile törpülemeniz mümkün. Benden uyarması.
Diyor ki bir izleyicimiz, yaz dönüşü hangi kremleri kullanmalıyız diyor Osman Hocam.
Yani bir yaz temizliği ciltte şart, onu söyleyeyim. Çünkü yazın gerçekten bu faydalı olsun diye kullandığımız ki doğrusunu kullanıyorsak gerçekten faydalı koruyucu, güneş koruyucu kremlerin etkisiyle cildimiz bir ayda hasarlanıyor. Hasar havuz daha çok, havuzda daha çok artıyor. Deniz suyunun cilde iyi geldiğine ben eminim yalnız, o çok net ama havuz değil. Özellikle klorlu havuzlar çok zararlı saça ve cilde. Bence bir kere nemlendirmek lazım cildi. Kuru dönüyor yazdan cilt. Nemlendirmek lazım. Onun için de hyaluronik asit bence çok önemli. Ve birazcık da cildin kendisine tamir etmesini sağlamak için hibrozom, eksozomlar kullanmak lazım. Hibrozom içeren, yani lipozomla sarılmış eksozomlar kullanmak lazım. Eksozom kremleri. Bu ikisiyle bayağı iyi sonuç alabilirsiniz. Saç için de yine hibrozom içeren kremler kullanabilirsiniz. Saç için biraz belki yaz dönüşünde bir 15 günlük veya 3 haftalık biyotin kürü ağızdan yapabilirsiniz, krem değil de. Saç için başka tavsiyem olacak mı? Hayır, bu kadar yeterli.
Peki. Şilajit takviyesini sormuş bir izleyicimiz, işe yarar mı diye.
Yaramaz. Bu ara çok sık karşımıza çıkıyor. Herhalde birisi şilajit ithal etti. Şilajit'le ben 2018-2017 gibi tanıştım. Bir vesileyle Londra'da bir toplantıya katıldığım zaman bir arkadaşım oradan aldığı bir kavanoz içinde şilajit de hocam dedi, yeni bir hayat iksiri çıkmış, 3000 pound para verdim dedi. Bir iş adamı arkadaşım.
İnşallah işe yaramıştır.
Sonra ilk defa görüyorum, bilmiyorum dedim. Araştırdık, baktık tam bir çöp. Şimdi o 3000 pound'a satılan kavanozlar herhalde 30 pound'a alınabiliyor. Çünkü işe yaramadığı anlaşıldıkça satış düştü, satış düşünce fiyat düştü. Şimdi birileri herhalde Türkiye'ye bunu pazarlamaya çalışıyor. Bizi izleyenlere buradan el sallayalım. Şilajit çöptür.
Çöptür. Peki seramit hapı?
Alın. Hapı olmaz seramitin. Seramitin kremi olur. Seramit cildimizde normalde olan bir madde. Molekül ağırlığının müsait olması nedeniyle de kremde, yani ben bir krem kullanacaksam, baktım içinde seramit varsa nemlendirmede işe yarar diye kullanırım. Seramit, hyaluronik asit birlikte ise daha çok tercih ederim o kremi açıkçası. Ama seramidin hapı çöptür. Hiç gerek yok. Yani faydası var mıdır? Hayır. Yani al verdiğin, ben şuna bakıyorum bir de. Verdiğin paraya değer mi? Yani fayda maliyet ilişkisine baktığınız zaman çöptür.
Peki size göre en sağlıklı yaşam takviyesi nedir?
En sağlıklı.
Evet.
Çok iddialı bir soru. Bence neşeli olmak, egzersiz yapmak, iyi uyumak ama bunun sırası kişiye göre değişir. Mesela sizin neşeli olmaya ihtiyacınız yok, devamlı gülüyorsunuz.
<laughs> Evet.
Uyku sorunu olan için uykuyu başa koyması lazım. Dörtlü, doğru beslen, huzurlu ve neşeli birisi ol, stresini törpüle, hareket et. Mesela benim hareket etmek gibi yeni bir takviye almaya ihtiyacım yok. Şimdi yine bugün akşam aynı şekilde egzersizimi 45 dakika yaptım. Dolayısıyla herkes kendi eksiğini kendi yamasını alacak ama bana göre son zamanlarda insanlığın en çok ihtiyaç duyduğu iyi hayat takviyesi huzur ve neşedir.
Evet.
Sosyal ilişkidir. Toplumla kuracağı iyi bağlardır. Toplum derken dıştaki toplumdan çok evdeki toplum, işteki toplum. Yani işiyle, eviyle, eşiyle barışık olması lazım.
Evet, evet. O zaman Osman Hoca'yı dinleyip huzurumuz ve neşemiz daim olsun diyoruz.
İnşallah efendim.
Peki, çok teşekkür ediyoruz. Çok güzel bir yayındı bu hafta da öyle.
Ben teşekkür ederim. Rica ederim.
Profesör Doktor Osman Müftüoğlu ile Yaşasın Hayat programını bu hafta da sonlandırıyoruz efendim. Neşeniz bol olsun. Görüşmek dileğiyle.